Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mecaz ve temel, aynı zamanda terim anlamı işleyeceğiz. Aslında siz bunu ilkokuldan beri biliyorsunuz ama tekrar etmek en büyük erdemdir. Bence her zaman tekrar etmeliyiz. Mecaz, temel, terim, anlam. İlk başta mecaz anlam neymiş bir ona bakalım. Gerçek anlamından tamamen uzaklaşan anlama mecaz anlam denir. Şöyle kalemi düzgün tutayım. Gerçek anlamdan tamamen uzaklaşan arkadaşlar. Örneklerimizi hatırlayacaksınız. Bize boş gözlerle bakıyordu. Öğretmenin gözünden düştü. Hiçbiri boş gözlerle bakar mı? Gözler zaten dolu mudur arkadaşlar? Veya siz hiç öğretmeninizin gözüne girip oradan düştünüz mü? Açıkçası ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum. Öyle bir şey olduğunu hiç duymadım haberlerde falan. Bence öyle bir şey olmamıştır. Gerçek anlam ise kelimenin ilk akla gelen anlamıdır. Kelime, yani temel anlamda diyebiliyoruz. Mesela biz başlıkta temel anlam demeyi tercih ettik. Kedimin mama kabı boştu. Minno, minnoş kardeşim yere düştü. Kedinin mama kabı boştu. Kedinin mama kabı dolu olabilir, boş olabilir. Minnoş yani minnoş yani tatlı kardeşim yere düştü. Ee, şeker kardeşim, küçük kardeşim yere düştü. Olabilir yani, bunlar doğal şeyler. Herkes yere düşebilir. Annen de baban da sen de yürü. Herkes yere düşebilir. Terim anlamı ise tıp, coğrafya, havacılık, uzay, edebiyat ve benzeri e, kategorilerin, kategorilerde bildirilen sözcüklerin terim anlamı anlam diyoruz. Bugün fen, fen dersinde gezegenlere döndük. Gördük. Arkadaşlar, fen bir terim değildir. Ama gezegen fenin içinde bir terimdir. Hemşire çocuğa iğne attı. İğne bir tıp terimidir arkadaşlar. İğne bir tıp terimidir. Buna da biz çok özen gösterip çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bu arada çok eğlenceli bir etkinliğimiz var. Sizin için de hazırladık. Çok seveceğinizi düşündüm. Burada bizim resimlerimiz var. Biraz yakınlaşabilir miyiz kameraman? Evet, görüyorsunuz. İlk başta bizim mecaz anlamlı bir görselimiz var. Biz bunlarla ilgili cümleler kuracağız. Bunlarla ilgili cümleler kuracağız. Mecaz anlam. Burada da öğretmenin gözünden düştü. Göz var. Bir de boynu bükük bir kız var ve aşağı ok var. Bu ne demek? Öğretmenin gözünden düştü. Bir de öğretmen var. Evet. O zaman yazalım cümlemizi. Ben Öğretmenin gözünden, kusura bakmayın biraz kötü yazdım. Düştüm. Mesela yani bu mecaz anlam ve sen gerçekten öğretmenin gözünden düşmezsin. Biraz kötü yazdım. Çok çok özür dilerim. Hatta ben e, altıma şöyle bir defter getireyim ki sırada bir dünya modeli. Burada meridyenler ve ek, e, meridyenler var arkadaşlar. Paraleller var. Siz daha iyi bilirsiniz. Burada da ek, ekvator çizgisi, ekvator var, yazısı var. Bu ne demek? Bir coğrafya terimi. Bugün derste ekvatoru gördük. Yani ekvatoru işledik. İşledik diyelim. Bu bir terim anlam. Çünkü ekvator arkadaşlar ne bir ne bir, bir ne terimi? Coğrafya terimi değil mi? Siz de evde böyle kendinize küçük küçük etkinlikler hazırlayıp yapabilirsiniz. Evet, küçük bir melodi geldi oradan. Ve şimdi gerçek anlam. Alışveriş ve alışverişe giden anne ve kız. Bu çok basit. Annem ve ben alışveriş yaptık. Kusura bakmayın. Çok kötü yazabiliyorum bazen. Çünkü bu kalem bayağı kalın uçlu. Annem ben alışveriş yaptık. Bu çok basit. Annem ve ben alışveriş yaptık. Burada herhangi bir terim ve mecaz anlam yok. O zaman bu etkinliğimize geçelim. Resimlerimizi bir daha gösterebilirsin istersen. Cümlelerimizden birlikte çok güzel yazılar yazdık arkadaşlarım. Cümlelerimizi çok güzel kurduk. Mecaz, terim ve gerçek anlamı doğru. Şimdi burada bir doğru yanlış bölümümüz var. Burada da ince bir kalem seçeceğim. Sevgi elma topladı cümlesi mecaz anlamlıdır. Şimdi sevgi elma topladı. Siz hiç elma topluyor musunuz? Peki bu sizce size değişik mi geliyor? Yani böyle sevgi elmayı uçarak topladı gibi bir his mi uyandırıyor içinizde? Hayır. Sevgi bir elma ağacı bulmuştur. Elma toplamak istemiştir. Bu ama burada bize diyor ki mecaz anlamlıdır. Hayır. Aslında bu temel yani gerçek anlamlıdır arkadaşlar. Mecaz anlam gerçek anlamdan tamamen uzaktır.
Evet, tamamen uzaktır arkadaşlar. Mecaz anlamıyla gerçek anlamın hiçbir ilişkisi yoktur. Yani e, tabii ki ikisi edebiyat terimi ama e, birbirlerine anlam bakımından tamamen uzak. Buna doğru diyelim. Alihan öğretmen öğren, öğrencisini gözünden düşürmüştü cümlesi gerçek anlamdır. Alihan öğretmen öğrencisini gözünde miydi öğrencisi? Gözün içinde böyle oturuyor muydu yoksa o mu gözünü almıştı? Tabii ki de hayır, böyle bir şey hiç olabilir mi arkadaşlarım? Gerçek anlamdır demiş. Yanlış. Mecaz anlamlıdır arkadaşlar. Burada küçük bir cümlemiz, cümlemiz var. Zülal'in en sevdiği ders fendik. E, Zülal'in, pardon çocuklar, Zülal'in en sevdiği ders fen, fen e, ders fendir. Yani şöyle fendir olacak. Fendir'deki fen sözcüğü terimdir. Fendir'deki fen sözcüğü terim mi? Yani o fen sözcüğü terim mi? Ne demiştik? Fen sözcüğü bir terim değildir. Eğer buraya arkadaşlar fen sözcüğünün içinde gezegenler konusu olsaydı, uzay konusu olsaydı diyebilirdim. Ama fen bir terim değildir. Bir kategori aslında. Yani terimlerin arasında bir kategori. O zaman bu terimdir demiş. Yanlış arkadaşlar. Burada da değişik değişik şeyleri var. Şimdi burayı okuyalım. Aşağıdaki metinde mecaz, terim ve gerçek anlam içeren cümlelerden mecaz anlam ve terim olanları işaret, işaretleyin, yani altın çizin. Azra ödevini yapamamıştı. Bunun için kalın bir kalem alalım isterseniz daha rahat görünebilir. Ödevini yapamamıştı. Çünkü ödevinin konusu ona zor gelmişti. Ödevinin konusu edebiyatta makale yazacaktı. Nerede? Edebiyatta makale yazacaktı. Bakın makale ve edebiyat. Makale bir terim değil mi arkadaşlar? Bir edebiyat terimi. Ama ödevlerini yapamayınca öğretmenin gözünden düşmüştü. Ben bunu çok kere açıkladım size. Hiçbir öğretmenin gözünden düşer mi Allah aşkına arkadaşlarım? Bu bir mecaz anlam. Çünkü öğretmen bu konuyu canı çıkana kadar anlatmıştı. Yani o kadar çok, yine bunu da altını istiyorum. O kadar çok e, üstüne bastıra bastıra günlerce anlatmıştı. Bu yüzden öğretmenin gözünden düşmüştü. Tabii ki de anlamamış olabilir ama çok anlatmıştı. Demek ki Azra dinlememiş ki zorlanmış. Bunu da yine geçeriz, geçebiliriz. O zaman soru zamanımız var. Haydi yapalım. Gülergül öğretmen tahtaya bir kelime yazmıştır. Öğrencilerin bu kelimenin hangi sözcük grubun içinde olduğunu ve mecaz mı, terim mi, gerçek anlamı olduğunu sormuştur. Hangi öğrenci doğru cevap vermiştir? Gülergül öğretmenin ne yazdığına bakalım.
Hücre yazmış Güler Gül öğretmen. Görüyor musunuz konu olarak bilmiyorum ama şimdi ilk başta şıklarımıza bakalım. Batu, mecaz anlam tıp. Hücre bir mecaz anlam mı? Yani burada mecaz anlamı olarak mı karşımıza çıkmış? Hayır. Tıp mı? Yani bir kere mecaz anlamı gördüğümüzden sonra bir daha Batu'nun şıkkına geri dönmemize gerek yok. Ezgi, gerçek anlam fen. Ezgi, gerçek anlam e, bir kere bu gerçek anlam ama e, bize burada sanki bu biraz gerçek anlamdan fazla terim anlamı kaçıyor değil mi arkadaşlar? Bence siz de öyle düşündünüz. Fen zaten e, hücreyi biz fen e, olarak e, pek almıyorum ben açıkçası. Bence fen değil hücre. Cem, terim anlam spor. Şimdi e, terim anlam dedik ama hücre spor olabilir mi? Olamaz değil mi? Bu da hayır. Lara, terim anlam tıp. Hücre bir tıp terimidir arkadaşlarım. Fen de olabilir ama e, ama bir, bir de burada terim anlam dediği için arkadaşlarım hücre tıpın terim anlamıdır. Evet, bugün arkadaşlar e, size mecaz e, temel e, temel ve terim anlamı e, işledik. A- açıkçası öğrenmiştiniz. Bu size yararlı bir olmuştur, bir ders olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlarım. Lütfen konuları tekrar etmeyi unutmayın. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.